Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün size postaneye geldik. Burada bazı şeyler var. Bazı eşyalar var. Onu almaya geldik. Evde onu almaya geldik. Ay kapçıcım düştü.
Ya kay.
Neyse kabı var. Bir şey olmaz. Ana bu köpeğe sahiplenelim mi lütfen? Durun kuyruk ediniz. Ama kızım bir sürü hayvanı almıştık ya siz ya. Yani bir kere dükkana bir şey almıştık. Bir kere hayvanımız çok var. Bana ne? Bu da alacağız bu son. Yoksa bunu da isterim almazsınız. Aa tamam al. Yani sadece onlar bize var. Evet. Yani şeyler. Anne bu ne çok tatlı ama bunu alalım lütfen. Ay. Alalım mı? Alalım. Hmm, yirmi T L'ymiş. Oha çok ucuz. Aa bu çok tatlı. Kızım bunu ister misin? Şu koşu. Evet bunun içine koyacağım. Artık bunlar özel şeyim. Tamam mı? Tamam mı? Ben bunu evime götüreceğim. Kızım burada çok istediğim bir şey var. Onu da alalım. Efendim bakıyoruz. Şimdi biz bakıyoruz. Ben tuvaletteydim de. Hmm. Buradaki kalemler alınıyor. Sadece şu alınmıyor. Çünkü bir tane kalmıştı. Evet tamam. Son kalem aldı ama anne benim okul kalemim yok. Bunların hepsi biliyor ben. Tamam bunların hepsini alıyoruz da paket yapma. Şey yok mu? Durun ben size bir paket vereyim. Bunun içine koysunlar ya. Efendim bunun içine koyabilirsiniz. Teşekkürler.
Evet, ben damadıyım. Evet, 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 buyurun, buyurun. İnşallah müjdeli haber verirsiniz.
Ay. Ya o anahtarlıklara bakın.
Ne zaman?
Ay ben de alsam olsam da alırım.
Ne almış bu adam ya? Nereden almış? Nereye gitmiş?
Sizin şimdi takarız.
Hmm, burada tavşan üstü var ya. Alsam bilemiyorum.
Evet.
Çok tatlı ya. Kızım al bunu da al istersen ya. O zaman onun özel eşyası da o olsun. Tabii benim hala özel eşya diyor ya.
Nasıl, kimle paylaştınız?
Ben hiçbir şey almıyorum burada. Bana göre bir şey yokmuş. Ben arabada oturuyorum. Tam arabamız da otur baby oturdu.
Ee,
Kızım bir tane bu şey alalım.
ne bileyim, kayınpederi aramışlar.
Um,
Merkez şeyden arıyoruz. Vakıf Bank'ın ara, Ankara'dan arıyoruz.
bu okul kalemi galiba. Evet efendim, o okul kalemi.
Mankara'dan arıyoruz. Şöyle de böyle de kitlemişler işte hanımefendi. Zaten işin farkında olsam tabii büyük
Şifreyi almışlar orada.
Aa, burada ödev kitapları var efendim.
ihtimal buna dediler size S M S gönderdik. Ona onay kodunu bize gönderin. Şudur budur.
Ödev kitapları var mı? Yani hikaye kitapları.
Yani.
Ee, burada ders kitabı var. Var mı gerçekten? Eyvah.
O çok iyi, evet.
Bak.
Evet. Tamam.
Burada üç tane matematik var.
He, şimdi İstanbul'da mı oluyor bu olay, bari nerede oluyor?
İngilizce. Siz sen matematikçisin değil mi? Evet, matematikteyiz.
Bu şimdi benim kayınpeder Tokat Niksar'da. Şimdi ben nereye başvururum? Bu olayın olduğu yerde mi başvurulsun yoksa?
Donat. Tamam, donat alalım.
Evet. He, tamam.
Ee, yazdınız. Ben gidiyorum yoksa.
Tamam. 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 Tamam, bu olay nerede oluyor? İstanbul mu Ankara? <clears throat> Onu söyleyin bari.
Nereye gidersen git.
Bu kime teslim edilmiş? Hangi ile? Onu çok merak.
Ben de burada bekliyorum.
İstanbul. Zaten burada, burayı ben zaten burayı böyle kazıyacaksın kökten.
Alışverişimiz bitti. Nereye gidiyorsun? Yoksa bir yere daha gideceğiz.
Türkiye'nin mikrobu kalkacak. <clears throat> Neyse.
Bir yere daha gideceğiz.
Tamam.
Arkadaşlar bu telefon sonuç gözünü kapatıp ne yapacağız?
Tamam, ben şimdi kayınpedere diyorum git.
Arkadaşlar metrodan geldik.
Onu merak.
Metrodan geldik.
Benim altın satılıyor altın
Ya dondurma. E bakan birisi yok. Yani bu oralarda da hiç bakan birisi yok.
Trendyol'da her şey var. Her şey. Televizyon alırım ya. Koltuk takımı alırım.
Ben yemeyeceğim.
Bulmuşum.
Hayır, niye her şeyi yapıyorsun?
Hadi biz hırsızlık yapalım.
Alo, babam nerede?
Ekmek aslında bu aralarda hiç bakan yok.
Anne.
Ben direkt alırım bunu lan.
Kimle? Abimle konuşuyor da. Trendyol'dan aradılar beni de.
Poğaça alayım. Kuruma kuruma poğaçalar da burada var ama.
Vereceğim telefonu ona. He ver, o telefonu kapatmıyor bari bunu konuşuyor.
Bir şey al var mı ya?
Ömer bilgisayar boş değil mi?
Alo baba.
Ne alacağız ki?
Ee, ürünü teslim etmişler.
Ha.
Bir poşet almamız lazım.
He, ürünü teslim etmişler şey diyor. Ürünü kime teslim edildiği, hangi adrese teslim edildiği hepsi bilgisi elimizde
Poşet yok mu?
Ömer bilgisayar boş.
var diyor. Bizim diyor. Şimdi gidecek diyor karakola diyor. Karakolda diyor ya da savcılığa suç duyurusunda bulunacaktı.
Ay yoksa neyse elimizi sıçrasın çıkacak.
Onu diyor kim aradıysa diyor babanızı diyor.
Beslenme
Alışveriş yaparken
Ömer
yanında ya süt
diyor büyük ihtimal
gitseydi alırdım.
alalım. Süt.
telefonla biz diyor şifresiz alışveriş yapmıyoruz diyor.
Alacağız, başka ne alacağız?
Şifre gönderdik diyor. Büyük ihtimal o şifreyi
İzle beni bak baba.
Süt,
diyor karşıya
Ama çok
süt, süt,
söylemiş diyor.
komiktim, görmen lazım.
süt, süt.
Nasıl, nasıl bir şeydi ne
Gitsin diyor. <clears throat>
Süt.
He. O banka olarak şifre göndermediler.
Ama bu köpek kimi?
Adamlar sana alışveriş şifresi gönderdiler.
Orada dursun.
Sen de onlara söyleyince kabul ettiler.
Evet. Onu hemen götürüyorsun polise
He.
Onu başka
baba.
Şimdi seni arayan numaraya gidiyorsun.
birisine de getirir o.
Aynen böyle diyormuşsun. Seni arayan numara beni böyle böyle aradı.
Kayıtı duruyor mu numaralar? Numara duruyor mu?
Beni beni dolandırdılar.
Bence e, kahve hmm, ne çamaşır oynayın evde bu çamaşır makinemde.
Onlar savcılığa suç duyurusunda bulunuyorlar. E, Trendyol diyor ki bizde suç duyurusunda bulunduğunda biz diyor bütün evrakları kime teslim etmişiz, ne zaman teslim etmişiz hepsini diyor dosyayı savcılığa göndeririz diyor.
Ya neden ya?
Gitsin diyor suç duyurusunda bulunsun diyor.
Iı, çok kötü tadı.
He he karakola gideceğiz. Savcılığa mı karakola mı artık?
Bekliyorum.
Abime sor. Abim iyi bilir.
Hadi gelin gidiyoruz.
Onun bacanağı avukat. Ne yapacaksa o halleder.
Neyse arkadaşlar videosuna geldik.
Zaten seni tes seni
Numara duruyor muymuş?
Ve videosuna geldik ya.
teslimatlar İstanbul olmuş zaten baba.
Arkadaşlar videosuna geldik.
He.
O da görüşmek üzere, bay bay.